Merhabalar. 5 aşamalı nefes ve öz şefkat meditasyonuna hoş geldiniz. Kendinizi 20 dakika boyunca destekleyecek bir oturuş bulun. Bu oturuşunuz bağdaş olabilir ya da bir secde pozu olabilir ya da bir sandalyede oturuyor olabilirsiniz. Rahat edeceğiniz, ağrısız, acısız bir yer bulun kendinize. İsterseniz başlayalım. Rahat bir oturuşu bulduysanız. Önce gözlerinizi etrafta gezdirmeye başlayın. Böyle dikkatinizi çeken objeler, nesneler, ışık, gölgeler, renkler, bakın şekiller, ne görüyorsanız. Baktığınız şeyi görün. Eğer ki hoşunuza gidiyorsa inceleyin. Rengini, şeklini, dokusunu ve ardından tekrar merkeze doğru gelin. Gözleriniz ister kapalı, ister açık. Gözler açık kalacaksa odaklı olabilirler. Ve şimdi dikkati kendi içinize doğru yöneltin. Nefeslerinizi fark edin. Birinci aşama, dikkati nefes verişlerinize doğru getirin. Fark edin o doğal akan nefes verişlerinizi. Eğer bugün rakamla çalışmak istiyorsanız her nefes verişin sonuna bir rakam ekleyin. Nefesi alın, nefesi verin, sonuna bir sayı kondurun. Yani nefes al, nefesi boşalt, 1. Nefes al, nefesi boşalt, 2. Bu şekilde devam edin 10'a kadar. Eğer ki 10'a kadar gelebilirseniz tekrar yine birden başlayın saymaya. Yine unutursanız da yine birden başlayarak devam edin.
Dikkatin dağıldığında tekrar nezaketle nefesine geri dön. Nefes senin evin. Her dikkatin dağıldığında hatırlat kendine. Gelen düşünceler varsa onların ne olduğunu fark et. Yine hikayeye girmeden gelmelerine ve gitmelerine izin ver. Her nefes verişin sonuna bir sayı konduruyorsun. Bir göle bir taşı bırakır gibi. Nefesler olabildiği kadar doğal. Bırakınız nefesiniz aksın. Bazen derin, bazen varla yok arasında ve bazen belki daha sığ.
İkinci aşama. Şimdi dikkati nazikçe nefes alışa doğru getir. Nefes alışlarını fark et. Ve eğer rakamla çalışıyorsan bu sefer rakamı her nefes alıştan önceye ekle. Yani 1 nefes al, boşalt. 2 nefes al, boşalt. Ve bu şekilde birinci aşamada olduğu gibi devam et. 10'a kadar gelebilirsen tekrar yine birden başlayarak sürdür ikinci aşamayı. Nefesin doğal ritminde, sakin, omuzların gevşek, yüzün yumuşak ve her nefes almadan önce sayıyı konduruyorsun. Nerede şimdi dikkatin? Fark et. Açık bir farkındalıkla ve kendine kızmadan, arkadaşça yaklaşarak. Nerede şimdi dikkatin? Fark et. Ve oluşan bir his var mı bedeninde? Her ne oluyorsa olanı olduğu gibi bırakmayı deneyerek.
Gelen hislere, gelen duygulara kapılıp gitmeden mümkün mü? Onlara sadece tanık olmak mümkün mü? Bir gözlemci gibi. Üçüncü aşama, dikkati nefese doğru getir ve nefesin bedende yarattığı duyumları fark et. Nefesin burun deliklerinden girişi nasıl? Göğsünde, karnında nasıl bir hareketlenme yaratıyor fark et. Eğer ki bu bölgede nefesin hareketini fark etmek zor geliyorsa ellerini yerleştirebilirsin. Bir elini karnına, bir elini göğsüne. Eğer bu iyi gelecekse böyle devam edebilirsin. Belki nefesin o bölgede çok az olabilir, gayet normal. Şimdi dikkat nerede? Yine kendine arkadaşça yaklaşarak tekrar nefesine ve nefesin hareketine geri dönebilirsin.
Dikkat nefeste ve nefesin bedende yarattığı etkilerde. Yine düşüncelere kapılıp gidersen hatırla tekrar nefesini. Tekrar tekrar nefese gelmek farkındalık kasımızı geliştiriyor. Hiçbir çaba boşa değil. Şimdi dördüncü aşama. Bu kez dikkati burnunuza doğru getirin ve burada nefesin akışını izlemeye başlayın nazikçe. Nefesin burun deliklerinden girişini, çıkışını fark edin. Dikkatiniz buruna doğru odaklansın. Ve nefesin burundan akışını, burun deliklerinizden girişini fark edin. Ve burun deliklerinden çıkışını fark edin. Ve burun delikleriniz açık mı? Rahat nefes girebiliyor mu? Belki üst dudağınızın üzerinde de o nefesin ince duyumlarını fark edebilirsiniz. Bütün odağınız burun ucunda ve nefesin burundan giriş ve çıkışında olsun.
Ve son aşama. Şimdi dikkati kendinde tutmayı sürdür ve benim söyleyeceğim cümleleri kendi içine bırakmayı dene ve etkilerini dinle. Mutlu olayım. Mutlu olayım. Bir göle bir taşı bırakır gibi cümlenin etkilerini gözlemle bedeninde. Sağlıklı olayım. Sağlıklı olayım. Nasıl yankılanıyor? Nasıl bir yanıt geliyor bedene? Kendi içinden her ne geliyorsa evet. Yargılamadan sadece fark et. Neşeli olayım. Neşeli olayım. Güvende olayım. Güvende olayım. Bakın nasıl geliyor. Yine herhangi bir duyguya girmek zorunda değilsin. Sadece olana alan açıyorsun. Ne oluyorsa. Izdırapsız olayım. Izdırapsız olayım. İstiyorsan bu cümlelerle devam edebilirsin. Sana iyi hissettiriyorsa. İstersen de kendi cümlelerini ekleyebilirsin. Kendine ne söylemek isterdin? Şefkat cümleleri olarak. Hangi sözleri duysan kendini iyi hissederdin? Dilerim korkularımdan özgürleşirim. Dilerim kendime ait hissederim. Dilerim kendimi sevilebilir hissederim.
Ya da her ne geliyorsa şu an. Oturduğun yerle olan temasını fark et. Kalçaların, bacakların, ayakların, karnındaki hisler nasıl şu an? Göğsündeki hisler. Şimdi ağzındaki tatlar, burnuna gelen herhangi bir koku var mı? Ve duyduğun sesleri fark et. Göz kapakları ve gözlerdeki ışığı fark et. Eğer kapalıysa gözlerin yavaşça arala. Odanın içinde gözlerinizi gezdirebilirsiniz. Yavaşça bedeni hareket ettirerek çalışmayı tamamlayabilirsiniz. Namaste. Teşekkürler.